Bütün tarihçilerin üzerinde anlaştığı bir konudur. Dünya tarihini etkileyen üç şehir vardır. Bunlar Roma, İstanbul ve Kudüs'tür. Zamanın derinliklerinde bir İstanbul yolculuğuna birlikte çıkalım mı? İstanbul ve Türkiye gezilerini iki cilt halinde yayınlayan İtalyan seyyah Edmondo de Amicis, İstanbul'u ilk gördüğünde "Yaratana şükürler olsun, yaratılmışa da" demekten kendini alamaz. 1870'lerde geldiği İstanbul'da Galata'dan Sütlüce'ye uzanan bir güzergahta şehrin farklı dinden ve milletten insanların mahallelerini gezip insanları gözler. Amicis için kapalı çarşıyı gezmekse apayrı bir deneyimdir. Gördükleri karşısında endişelenen Amicis şu yorumu yapar İstanbul hakkında: "Yeni Türk eskisinin değerinde değildir. Bizim giysilerimizi giyer, bizim rahatlığımızı, kusurlarımızı, kibrimizi almıştır. Lakin kendi sahici tabiatındaki iyi olan şeyleri de kaybetmiştir."